Ya şimdi bizim Aralık 8-9-10 Aralık'ta, yani önümüzdeki hafta Çeşme'de, burada Çeşme'de bir şifa kampımız var. Ona katılmalarını şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü hem yüz yüze olmak hem de grup çalışmaları çok etkili oluyor. Çeşme'de, Boyalık'ta, Boyalık Otel'de 8-9-10 Aralık, Cuma, Cumartesi, Pazar şifa kampımıza bekliyoruz.
8-9-10 Aralık'ta Çeşme'de, Boyalık'ta, Boyalık Otel'de ki ben de biliyorum çok güzel bir yer orası.
Evet, evet, evet.
Çok da keyifli. Çeşme'nin de güzel zamanları Aralık.
Çok, evet.
Hani nasıl yapacağız biz bunları, nasıl değiştireceğiz diye çok soruyordu izleyicilerimiz size anlatırken.
Evet, işte
Herhalde bu da bayağı hoş bir sürpriz olacak onlar için, katılmak isterlerse, öyle değil mi hocam?
orada aynen. Bir de bir uygulama olacak. Yılbaşı öncesi güzel bir fırsat olacak.